Evet, şu an ikinci kaptanımız draft survey yapıyor. Draft survey'i kendi anladığım şekilde basitçe anlatmaya çalışacağım. Gemiye alınan yükün hesaplaması yapılıyor ve doğru olup olmadığı kontrol ediliyor. Yükü veren limanın kendi şartlarına göre bir hesabı var elbette. Fakat yük miktarının doğruluğu gemi personeli ve survey eşliğinde bir mütabakata varılarak karşılıklı doğrulanması gerekiyor. Geminin ne kadar suya battığı, geminin baş tarafına yakın tıpkı ölçü bardaklarında olduğu gibi geminin dışına çizilen ölçü çizgilerine bakılarak okunuyor ve hesaplamalar buna göre yapılıyor. İnsan teknolojinin geldiği noktada bu tip hesaplamaların sanki bilgisayarlara düşen rakamlarca otomatik olarak yapılması gerektiğini düşünse de böyle devasa makineler hala insan gücüne muhtaç. Yardımcı teknolojiler olsa da en güvenilir yöntem hala bu. Ayrıca yapılacak hesapta o limandaki deniz suyunun tuzluluğu bile önemli. Her hesaplamadan önce tuzluluk mutlaka ölçülüyor.